Merhabalar, ben Sezgin. Bugünkü konumuz yine yeni bir ürünümüz var. O konu hakkında sizleri bilgilendirmeye çalışacağım. İşletme.co adresi de www.isletme.co. Bakın buradan görüyorsunuz adresi. Bu ürünümüz ne yapar? Bu ürünümüz işletme süreçlerini tek panel üzerinden yönetmek isteyen kullanıcılar içindir. Yani bugün hiçbir işletmeye sahip olmayan birisi işletme.co üzerinden işletme süreçlerini yönetebilir. İşletme.co ürünü mali müşavirler ile mükellefleri buluşturan bir pazar yeri ürünüdür. Bugün işletme.co'yu bir mükellef de kullanabilir, bir mali müşavir de kullanabilir. Zaten ikisinin de kullanması gerekiyor ki işletme.co ürünü işlemini yapabilsin, görevini yerine getirebilsin. İşletme.co ürünü bir mali müşavirlik hizmeti vermez. Mali müşavirlerle mükellefleri bir araya getirir. Bugün bir mükellef ya da mükellef adayı şirketini açmak isteyen, ilk kez şirketini kurmak isteyen bir yeni girişimci diyelim biz yeni katılımcılara, işletme.co üzerinden kendisine atanan mali müşavir vasıtasıyla işletme süreçlerini yönetebilir. Örnek vermek gerekirse bugün Ahmet Bey, Mehmet Bey, Zeynep Hanım, Ayşe Hanım ilk defa şirket kuracağı zaman kafasındaki birçok soru işareti olabilir. Nedir? Mali müşavirimi nereden bulacağım? E-faturayı nasıl halledeceğim? E-ticarete nasıl gireceğim? Nasıl ürün satacağım? Nasıl fatura keseceğim? Nasıl ürün yükleyeceğim? Nasıl bu süreçleri yöneteceğim? Nasıl e-imza alacağım? Nasıl mali mühür alacağım vesaire. İşletme.co'ya giren bu girişimcilerimiz işletme.co vasıtasıyla buradaki bilgileri tek panelden bunları görebilir, yönetebilir ve rahat bir şekilde anlayabilir ve uygulayabilir. Bugün Ahmet Bey işletme.co'ya üye olur. Diyelim ki şahıs firması açacak. Şahıs işletmesi kurmak istiyor. Bilgilerini girdiği zaman sistem işletme.co kendisine bir mali müşavir atar. Kendi mali müşaviriyle işletmesini işletme.co üzerinden rahatlıkla kurabilir. Bundan sonraki süreçleri kendi mali müşaviriyle halledecektir. Bizim buradaki diğer görevimiz nedir? Diğer görevimiz de özellikle eticaret tarafında olmak isteyenler için kendi bilgi ve tecrübelerimizi katarak bizim tamentegre.com'dan gelen 6 yıllık tamentegre.com birikimimizden gelen bazı ürünlerimizi ücretsiz, bazı ürünlerimizi de indirimli olarak sunduğumuz fırsatlardan faydalanabilir. Nedir bu fırsatlar? Bizim Sonra çıkardığımız faturatör.com isimli bir ürünümüz var. Faturatör.com isimli ürünümüzü işletme.co kullanıcılarına ücretsiz veriyoruz. Böylece işletmesini işletme.co üzerinden kuran girişimciler aynı zamanda faturatör üzerinden fatura süreçlerini de yönetebiliyorlar. Bu ne demek? Çünkü işletme kurulduğu zaman sadece kurmakla bitmiyor. Aynı zamanda bu işletmenin bir de fatura kesmesi gerekiyor. İşte biz o süreçlerde de kendisine destek oluyoruz. Veya KOSGEB süreçlerinde, İŞKUR süreçlerinde kendisine yol gösteriyoruz, bilgilendirme yapıyoruz. Eğer kurulacak olan işletmeye devlet tarafından sağlanacak olan avantajlar varsa, İŞKUR olabilir, KOSGEB olabilir, bu şekilde destekler varsa biz kendilerini bilgilendiriyoruz. Mümkün olduğu kadar daha az maliyetle bu süreçleri yönetebilmelerine de fırsat veriyoruz, imkan veriyoruz. Bu şekilde de danışmanlık hizmetleri veriyoruz. Yani bizim işletme.co ürünü, yeni çıkardığımız bu ürün artık hiç işletmesi, hiç şirketi olmayanlara da fırsat sunan, böyle bir yol gösteren bir ürün. Bu zamana kadar yaptıklarımız, biz B2B bir sistem yönetiyorduk. B2B bir hizmet veriyorduk. Neydi B2B? İşte firmadan firmaya. Biz firmayız, bir şirketiz. Bizim müşterilerimiz de firmalar, şirketler. Tam entegre süreçlerinden bahsediyorum. Hani biz günün sonunda bir eticaret entegrasyon yazılımıyız. Ama artık hiç işletmesi olmayanlara da bu fırsatı verdiğimiz için işletmesini kurduktan sonra eğer eticaret tarafını da değerlendirmek istiyorsa işletme.co üzerinden bu sürecini yönetebilir. Şunu da eklemek istiyorum. İşletme.co'yu illaki eticaret yapanlar kullanacak diye bir kaydı yok. İşletme.co'yu işletmesini kurmak isteyen herkes kullanabilir. Bu video içeriğinde sadece ürünümüzü duyurmak için bir paylaşım yapmak istedim. Daha sonraki videolarda işletme.co'yu detaylı olarak tekrar bilgilendirmesini geçeceğim. Özellikle siteye girdiğiniz zaman nasıl çalışır kısmını ve ne değildir kısımlarını mutlaka okumanızı öneriyorum. Bu sayfaları okuduğunuzda, mesela buraya sayfaya girelim. Bu sayfaları okuduğunuzda, özellikle şuradaki ne değildir kısımlarını okuduğunuz zaman, nasıl çalışır kısımlarını okuduğunuz zaman sistemin nasıl çalıştığı hakkında çok daha net bilgilere sahip olmuş olacaksınız. İşletme.co ile ilgili aklınıza takılan her soruda videonun yorum kısmına yazabilirsiniz. Yine tam entegre ile ya da bizlerle işletme.co ekibiyle iletişime geçebilirsiniz. İşletme süreçlerinizi de işletme.co ile hızlı ve kolay bir şekilde yönetebilirsiniz. Bir sonraki videolarda tekrar detaylı açıklamaları yapıyor olacağım. İşletme kurulumu ile ilgili adımları, panel adımlarını tekrar gösteriyor olacağım. Şimdilik videoyu bu şekilde sonlandırıyorum. Bir sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.